Hepimizin kafasının ucunda bir yerlerde duran ve bir gün yaşanacağını bildiğimiz ihtimal sonunda gerçek oldu. Steam, Türk lirası ile işlem yapmayı bıraktı. Bunun Türkiye'de oyun kültürü açısından uzun vadede etkileri çok çeşitli olacak olsa da ilk şok yirmi Kasım'dan sonra cüzdanlarımıza olacak. Evet, bir devrin kapanışı. Nintendo Türkiye, PlayStation Türkiye, dublajlı PlayStation oyunları, Türkçe altyazılı oyunlar falan derken anlamsız kaprisler ve ideolojik ekonomi politikalarının etkilerini hayatımızın bu alanında da iliklerimize kadar hissedeceğiz. Aslında ben bu tarz videolar yapmayı sevmiyorum. Son iki yıldır oyunların içeriğinden çok fiyatlarını ve Steam indirimlerini konuşur olduk. Genel olarak rağbet gören içerikler de bu şekilde. Hal böyle olunca oyun kültürü de bu diskur üzerinden gelişiyor. Fakat bu olay önemli bir olay. Sadece triple A oyunları ve P C oyunculuğunu değil, aynı zamanda Türkiye'de bağımsız oyun geliştiricilerine, bizlerin global bağımsız oyunlara erişimini ve dolayısıyla uzun vadede ülkede video oyunları kültürünün kapladığı alanı da etkiliyor. Peki ama tam olarak ne oldu ve nasıl oldu? Türk Steam kullanıcıları yirmi beş Ekim gecesi ana sayfalarında o turuncu renkli ve hayırsız mesajı uyandı. Biz bu olay olduğu an gece yayında olduğumuzdan her şeyi yayında öğrendik. Çok geç kalmadan Twitter patlamaya başladı zaten. Sitede herkesin başından aşağı kaynar suların dökülmesine sebep olan o turuncu yazının üzerinde ise şu yazıyordu. Türkiye'deki fiyatlandırma ve Steam cüzdanları yirmi Kasım itibariyle dolar üzerinden olacak. İlk etapta linke tıklandığında sayfa gelmiyordu. O sebeple detayları bir yarım saat falan öğrenemedik. Sayfa açılmaya başlandığında ise öğrendiğimize lanet ettik. Evet, Steam artık bölgelere göre dolar üzerinden fiyatlandırma yapacaktı. Buna sebep olarak Türkiye ve Arjantin'deki kur dalgalanmasının stabil olmamasını vermişler. Biliyorsunuz Arjantin'de de Türkiye'deki gibi bir ekonomik kriz ve enflasyon var. Değişiklikler Orta Amerika ve Güney Amerika'yı içine alan Latam bölgesini ve Orta Doğu ile Kuzey Afrika'yı kapsayan MENA bölgesini içeriyor. Bu bölgeler artık yerel fiyatlandırmaya tabi değil. Biz de Orta Doğu ve Kuzey Afrika grubunda yer aldığımız için bu grubun dolar üzerinden fiyatlandırmasına tabi oluyoruz. Bu ne demek peki? Bu şu demek, Amerika'da ve Avrupa'da dolar ve euro üzerinden belirlenen fiyatlarla satılan oyunlar MENA bölgesi ülkelerinde de MENA bölgesi için belirlenen dolar fiyatları üzerinden satılacak. E ne olacak abi, MENA oyunlarının hepsine ayrı fiyatlandırma yaparlar, yine normal dolar kurundan ucuza gelir, o kadar da kötü değil dediğinizi duyar gibiyim. Maalesef büyük stüdyolar Steam tarafından önerilen fiyatlandırmayı nadiren umursuyor. Yani artık oyunların fiyatlandırmasında ayrı bir ülke olarak bizim kurumuz faktör değil. MENA için belirlenen dolar fiyatlarıyla oyunları alacağız. Videonun başında da dediğim gibi bunun etkileri uzun vadede çok çeşitli olacak. En önemli tarafı bağımsız oyunlara erişimin epey kısıtlanması ve ülkenin oyun kültürünün gelişmesinin durma noktasına gelmesi olacaktır. Yeni ve yaratıcı oyun fikirlerinin bağımsız yapımlardan geldiğini düşündüğümüzde Bu oyunların MENA fiyatlandırmasının da dolar üzerinden yapıldığını da işin içine kattığımızda dört yüz beş yüz liraya çıkabilecek bağımsız oyun fiyatlarından bahsediyoruz. Bunun ötesinde bağımsız geliştiricilerin kendi oyunlarını Steam üzerinden satışa çıkarırken de vermeleri gereken bir karar var. Ya oyunu Türkiye'de uygun fiyatla satmak için MENA'nın tamamını Türk lirası üzerinden bir fiyatla satacaklar ya da MENA bölgesinin tamamından para kazanabilmek için Türkiye'ye yüksek fiyatlara çıkacaklar. Bu da Türkiye'de bağımsız oyun geliştirip makul fiyatlar üzerinden satmanın zorlaşması anlamına geliyor. Yeni oyunlara yükselen fiyatlar yüzünden erişimin bu derece kısıtlanması Türkiye'de oyuncuların bedava yani free to play oyunlara yönelmesi anlamına da geliyor. Bu da bağımsız oyunların ve dolayısıyla yaratıcı oyunların alanının kısıtlanması ve genel olarak oyun kültürünün daha dar bir alanda var olması demek oluyor. Türk gençleri ve imkanlı batılı gençler arasındaki kültürel makas açıldıkça Türkiye gelecekte daha farklı bir yere dönüşecek. Buna şüphe yok. Yani bunları çok konuşarak canınızı sıkmak istemem ama burada biraz kelebek etkisi durumu var maalesef. Hal böyleyken korsancılık da yükselir tabii. Gençlere de hırsızlık yapmayın, gidin bin beş yüz liraya on saatlik bağımsız oyun alın da diyemezsin. Ne yapsınlar, ölsünler mi? Haklı olarak aynı çocukluğumuzda yaptığımız gibi korsana yönelmek zorunda kalacak insanlar. Tabii sadece single player oyunlar söz konusu olduğunda olabilecek bir durum bu. Çoğu oyunun artık online özelliklerle geldiği bu zamanda bu da bir çare değil. Uzun lafın kısası anlayacağınız sıkıntılı bir dönemdeyiz. Epic de bu yoldan gider mi bilmiyoruz. Game Pass zamlanmadan önce zaten büyük ihtimalle paranız varsa iki üç senelik aldınız. PlayStation ve Nintendo dünyalarından hiç bahsetmeye gerek yok zaten. Anlayacağınız Steam kapıları kapatıp bizleri dışarıda bırakıyor. Oyunlara her ay ciddi bir bütçe ayırmaya durumunuz yok ise ya şimdiye kadar Steam kütüphanenizde biriktirdiğiniz onlarca oyunu, ki o oyunların olduğunu biliyoruz, benim de yüzlerce var çünkü. Ya bu oyunları oynayacaksınız ya da korsana yöneleceksiniz. Öte yandan Steam'den gelecek bu psikolojik hasarı minimuma indirmek için yapabileceğiniz bir şey var. Kapılar kapanmadan, yani Steam yirmi Kasım'da dolar kuruna geçmeden önce sizi uzun uzun idare edecek, yıllar sonra büyük ihtimalle mumla arayacağınız fiyatlarda evladiyelik bir takım oyunlar var. Bunların çoğu açık dünya oyunu ve çoğu muhteşem işler. Üstelik en iyi kısmı genellikle sonları olmayan, sıkıldıkça dönebileceğiniz dünyalar. A- aralarda single player oyunlar da var. Onları da koydum çünkü fiyatları çok iyiydi ve büyük ihtimalle bir daha almaya çalıştığınızda çok çok yüksek fiyatlara satışa çıkacaklar. Yani ben aklıma gelen ve evladiyelik yapabileceğiniz çoğu oyunu şu anda ekledim. Ama çok büyük ihtimalle eksikler vardır. Sizin daha iyi önerileriniz vardır. Benim söylediğim oyunlar Game Pass'te vardır. Yani bunlar genellikle sahip olup yıllarca oynamak isteyenler için. O sebeple çok takılmayın. Bir de fiyatlar değişmiş olabilir. Ben şu andaki fiyatlar üzerinden yazıyorum. Ama yine de bahsettiğim genel geçer şeyler çok büyük ihtimalle değişmemiş olacaktır. Bu arada videonun bu noktasına kadar geldiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bunu da aradan çıkarttıysak belki de gelmiş geçmiş en anlamlı Steam listesine hoş geldiniz. Steam dolar kuruna geçmeden önce almanız gereken yirmi beş oyun. Kenshi.
Gelmiş geçmiş en iyi açık dünya oyunlarından biri olan Kenshi şu anda iki yüz seksen T L. Ben zamanında otuz liraya almıştım. Kendi karakterini yaratıp şimdiye kadar yaratılan en detaylı dövüş sistemi ve gerçekten yaşayan post apokaliptik bir dünyada kendini kaybetmek istiyorsan tam senlik. Senelerce oynarsın, farklı farklı maceralar yaşarsın. İnanılmaz bir mod desteği ve topluluğu var. Rimworld. Ben daha oynamadım fakat namını çok duydum. Dwarf Fortress gibi bir hikaye simülatörü Rimworld. Aslında aynı Dwarf Fortress gibi yarattığı dünya üzerinde farklı elementler üzerinden sürekli çalışan bir hikaye devinimi sistemi var anladığım kadarıyla. Asla sonu olmayan bir oyun. Ben de aldım. Bir ara oynayacağım. Oynayan hastası oluyor. Şu anda üç yüz yirmi T L. Tam bir tecrübe istiyorsanız D L C'leri de var. Epey önemliymiş. Onlarla birlikte sekiz yüz küsür T L gibi bir şey oluyor. Ana oyunu alsanız da olur. D L C işine sonra bakarsınız. Dwarf Fortress. İki kardeş tarafından yirmi yıl boyunca geliştirilen dünya tarihinin gelmiş geçmiş en kompleks oyunu olan Dwarf Fortress'ın insan gibi grafiklere sahip versiyonu yüz altmış beş T L. Bunu alın, öğrenin ve sonsuza kadar farklı hikayelerle ihya olun. Gerçekten yaşayan ve kendi tarihi olan benzersiz dünyaları her oynanışta simüle ederek her seferinde benzersiz bir deneyim sunan bir oyun bu. Fortress modunda bir grup farklı yeteneklere sahip cücenin krallık kurmasını ve hayatta kalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Yakında gelecek olan Adventure modunda ise yarattığımız dünyaların içinde farklı ırklar ve yeteneklerden maceracıları oynayacağız. Bu oyunu alın ve Steam hesabınızla birlikte evladınıza hediye edin. Amazing Cultivation Simulator. Kendi tarikatınızı kurun ve müritlerinizi toplayarak yavaş yavaş bir tanrı haline gelin. Amazing Cultivation Simulator Çin temelli olmasına rağmen çok detaylı bir oyun. Genel olarak Çin mitolojisini konu alıyor. iki yüz otuz beş T L'den satılıyor şu anda. Bu da aslında bir çeşit hikaye jeneratörü fakat bu sefer işin içine bir tık daha dahilsiniz. Project Zomboid. Keşke Kenshi çoklu oyunculu olsaydı derdim hep. Project Zomboid tam olarak böyle bir oyun. Sadece dünyası Kenshi kadar büyük, egzotik ve çeşitli değil ve Kenshi gibi muhteşem detaylı bir dövüş sistemi yok. Onun dışında zombi apokalips muhabbetini arkadaşlarınızla iliklerinize kadar yaşayacağınız bir oyun. Henüz erken erişim olduğundan gelişimi devam ediyor. Sürekli yeni şeyler ekliyorlar. Şu anda yüz doksan T L. Long Drive. Yine post apokaliptik dünyalardan gidiyoruz ama bu seferki epey keyifli bir post apokalips. Her seferinde yeniden oluşan bir dünyada elimizdeki parçalarla arabamızı yapıp yolun sonuna varmaya çalışıyoruz. Her oynanışta farklı şeyler oluyor çünkü yolun üzerinde karşılaşılan şeyler her oynanışta yeniden yaratılıyor. Yani random generated. Böyle söyleyince garip oldu ama siz anladınız. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz, yalnız oynayabilirsiniz. Yeni şeyler eklenmeye devam ediyor. Şu anda yüz altmış T L. My Summer Car. Kendi arabanı en ufak detayına kadar birleştir, bakıma götür, sür, koca bir açık dünyada çeşitli gizemleri keşfet. Belki şimdiye kadar yapılan en detaylı araba yapma simülatörü. Yapamam diye düşünmeyin, ben yayında yapıp sürdüm. İnanılmaz bir mod desteği var. Çok uzun oynanabiliyor, tekrar tekrar geri dönülebiliyor. My Winter Car çıkana kadar en iyisi ve bu sıkı durun sadece yirmi dört T L. Disco Elysium. Herkes alana kadar her listeye koyacağım. Disco Elysium gelmiş geçmiş en iyi R P G oyunu. Hala oynamadıysanız, hala girişmediyseniz artık ayıp. Tüm oyunu Türkçe olarak oynayabiliyorsunuz ve Lockpick ekibi muhteşem bir iş çıkarmış çeviride. Sadece altmış bir T L artık bedava yani.
The Forest. The Forest'ı çok anlatmaya gerek yok. Sevilen açık dünya hayatta kalma oyunlarından. sekiz lira şu anda. Arkadaşlarınızla girersiniz, tek girersiniz, her türlü girersiniz. Farklı farklı maceralar yaşarsınız. Tam başarılı bir arkadaş grubu oyunu. Hearts of Iron dört. Paradox oyunlarından bu listede çok olacak. Bunun en önemli sebebi asla bitmiyor oluşları ve yıllarca oynanabiliyor oluşları. Sürekli yeni D L C'ler ile desteklenmesi ve geniş multiplayer özellikleri. Bu hemen hemen bütün bu listedeki Paradox oyunlarında olan özelliklerden. Topluluğunun her oyuna binlerce mod çıkartıyor oluşuna falan hiç girmiyorum zaten. Hearts of Iron dört benim gördüğüm en iyi ikinci Dünya Savaşı stratejilerinden ve ben bu oyunun normal modunu bir kere bile oynamadım. Sürekli olarak Millennium Dawn isimli modern modunu oynuyorum. Burada Türkiye var hatta, böyle Türkiye sürekli güncelleniyor. Türkiye'nin özel odak ağacı var. Tüm tarihi değiştirebiliyorsunuz. Alternatif hikayeler yaratıyorsunuz. İnanılmaz eğlenceli. D L C'lerin hepsiyle birlikte bir tık tuzlu. Yani ama Paradox oyununa aylık abonelik muhabbeti var. Özellikle Hearts of Iron'da ayrı ayrı para vermek yerine abone olup oynayabiliyorsunuz. Hearts of Iron şu anda üç yüz kırk T L. Stellaris. Hayalini kurduğunuz uzay operasını Stellaris'te gönlünüzce yaşayabiliyorsunuz. Onlarca farklı ırk, mekanik, muhteşem derinlikte sistemleri ve yüzlerce farklı hikayesiyle yıllarca bırakamayacağınız bir bağımlılık gibi bir şey. Gelmiş geçmiş en sağlam uzay stratejilerinden. Bu da şu an üç yüz kırk lira. Stellaris'in oyunu oldukça değiştiren D L C'lerine henüz abonelik gelmiş durumda değil. Hatta bu listedeki tek abonelik olmayan Paradox oyunu. Ama şimdiden tüm D L C'lerin fiyatı globalde iki yüz euroyu geçtiği için mutlaka bir noktada gelecek. Siz şimdiden ana oyunu alın, bence dursun. Phasmaphobia. Çoklu oyunculu korku işinin şahbazı. Phasmaphobia ister arkadaşlarınla ister tek ama özellikle arkadaşlarınızla iliklerinize kadar korkacağınız bir oyun. Korku oyunları genelde tek atımlık ama Phasmaphobia sürekli geliştiriliyor ve yeni şeyler ekleniyor. Hep girip oynayabileceğiniz bir oyun, şu anda yüz otuz dokuz T L. Raft. Tüm dünyayı su basmış durumda. Siz ise küçük salınızı geliştirerek yaşanabilir bir alan haline getirmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlarla oynaması feci zevkli, denizde kaybolma tribini sevenler için birebir. Sadece otuz bir T L. Stardew Valley. Şehirden kaçıyorsun, yepyeni bir şehirde dededen kalma tarlana bakmaya başlıyorsun. Bir sürü renkli karakterle tanışıyorsun, tarlanı geliştiriyorsun, evleniyorsun, romans yaşıyorsun, kafanı boşaltıyorsun. Stardew Valley zaten çok sevilen bir oyun. Hepiniz de biliyorsunuz büyük ihtimalle ama almadıysanız yine de kaçırmayın diye buraya koymak istedim. Şu anda yirmi dört T L. Esasen buna Terraria ve bir tane uzayda geçen Terraria oyunu yapmışlardı ya, hatırlamıyorum. Galiba Starbound'du adı. Evet, adı Starbound'tu. Terraria ve Starbound gibi oyunlar da buna eklenebilir. Onlar da aşağı yukarı çok pahalı olmayan fiyatlarda. Şu anda bakmaya üşendim. Onlara da bakın ama bakmadıysanız. Crusader Kings üç. Arkadaşlar bu Crusader Kings iki de olabilir. Ben geleceğe yatırım yapın diye üçüncü oyunu koydum buraya. Crusader Kings üç daha çok gelişecek çünkü nispeten yeni çıkan Paradox oyunlarından olduğu için yeni şeyler yapmaya devam ediyorlar. Bu da üç yüz kırk T L. Ama bakın aklınızda bulunsun. Crusader Kings ikinin derinliği ve D L C sayısı çok fazla. Hem onda abonelik de var. Bunda yok. Bence paranız varsa iki oyunu da alın. Ama bir tane alacaksanız üçüncü oyunu alırsanız daha geleceğe yatırım gibi olur gibi düşündüm. Valheim. Yine arkadaşlarla toplanıp bir şeyler inşa etme oyunu Valheim. Bunu Viking dünyasında yapıyorsunuz bu sefer. Güzel inşa mekanikleri, hep birlikte arkadaşlarınızla dövebileceğiniz bosslar ve bol bol hayatta kalma muhabbeti var. Böyle kankalarla birlikte ateşin çevresinde oturup Vikingçiliği iliklerinize kadar yaşamak sadece yüz T L. Cities Skylines. Bir başka Paradox oyunu. Ben hala bu oyunu oynamadım. Yiğitcan çok sever. Siz de seviyorsunuz diye biliyorum. Ya da siz de seversiniz diye düşünüyorum. Bu biraz Yiğitcan'ın hakkı olarak giriyor buraya açıkçası. Şimdi bir de yeni oyunu çıktı ama o biraz optimizasyonu kırık ve pahalı sanırım. O sebeple iki yüz seksen T L'lik ilk oyunu öneriyorum. Assetto Corsa. Assetto Corsa'nın öyle bir mod desteği var ki şaşarsınız. Oyunu birebir gerçekçi yapan modlar, yeni arabalar, yeni pistler, açık dünya modları, trafik modları falan derken iki bin on dört yılında çıkmış olmasına rağmen senelerce oynamaya devam edebileceğiniz bir oyun. Böyle araba yarış simülasyon olaylarına girmek istiyorsanız bence mutlaka araba simülasyonunda Assetto Corsa başlangıç için çok ideal. Mod desteği muazzam. Bu modların en kalitelileri genelde paralı oluyor ama onların da muadilleri, ücretsiz muadilleri var. Sadece yüz doksan T L. Ark Survival Evolved. Detaylı dinozorculuk hayatta kalma oyunu, yine Valheim gibi düşün ama kat kat daha detaylı mekaniklerle dolu. Sadece yüz kırk dokuz T L. Senelerce oynarsınız. Böyle arkadaşlarınızla sıkıldıkça sürekli girersiniz. Bir kere başladıktan sonra canınız çeker, sürekli girersiniz. Böyle bir oyun yani. No Man's Sky. No Man's Sky ben bunları yazarken beş yüz T L. Öte yandan sonu olan bir oyun değil. Farklı gezegenler, her seferinde farklı maceralar falan derken sonsuz oyunlar kategorisinde. Fiyat şu anda biraz tuzlu, hatta bu listenin en pahalı oyunu galiba. Fakat bu tarz oyunları seviyorsanız başka örneği de yok bu türün. Vampire Survivors. Vampire Survivors'ın ne olduğunu bilmiyordum. Sonra çevremin övgüsüyle tanıdım. Sonra ödül aldı. Sonra chat'in baskısıyla oynadım, merak ettim. Sonra saatlerce oynadım. Sonra telefonuma kurdum. Otobüste oynadım. Metroda oynadım. Tuvalette oynadım. Allah bu oyunun belasını versin. Sadece kırk dokuz T L. Bu kesin Game Pass'te vardır ama başarımlar bilmem neler, ucuz fiyat ve Steam'de sahip olma ve ömür boyunca oynama derken bence alınabilir. Satisfactory. Otomasyon ve ırgatlık hastalarının gözdesi Satisfactory iki yüz seksen T L şu anda. Ben Satisfactory oynamadım ama buraya koymasam ayıp olurdu gibi hissettim. Bir de hala geliştirilen bir oyun. Yeni şeyler eklemeye devam ediyorlar. Seveni bol, evladiyelik hep girilebilir. Bu sebeple bu listede yerini alıyor. Kerbal Space Program. İnanılmaz kompleks hesapları kesinlikle sallamayarak bir uzay mekiği yap, fırlatmaya çalış. Sonra sinirlen, tekrar fırlatmaya çalış. Sonra kafana koy, o kompleks hesapları yapmaya çalış, tekrar fırlat, tekrar başaramama. Sonra tekrar yap, tekrar fırlat, tekrar başaramama. Kerbal Space Program on dört T L ve on dört T L'ye sahip olabileceğiniz en büyük akıl hastalığı. Civilization altı. Gelmiş geçmiş en iyi dört X strateji oyunlarından Civilization altı şu anda yirmi iki T L. Tüm D L C'lerin bulunduğu versiyonunda da korkunç bir indirim var. Yani Civilization yedi çıkana kadar en iyisi bu. Çıksa da zaten bu da uzun yıllar oynanır. Tekrar arkadaşlarla oynanır. Farklı farklı medeniyetler oynanır. Farklı modları oynanır. Farklı haritaları oynanır. Oynanır da oynanır. Europa Universalis dört. Listenin son oyunu da Paradox'un belki de şimdiye kadar yaptığı en kompleks geç orta çağ strateji oyunlarından. Bunda çok şükür abonelik sistemi var. Fiyatı da şu anda üç yüz kırk T L.
Dünyadan soyutlanma simülasyonu olarak da biliniyor hastaları tarafından. Haberiniz olsun. Evet, ben eminim ki buraya ekleyebileceğim daha onlarca oyun vardı. Bir noktadan sonra kontrolü kaybetmemek adına burada bırakıyorum. yirmi beş tane oyun oldu çünkü. Video metnini yazarken sayı yerine çarpı koymuştum. Şimdi oraya yirmi beş yazmaya gidiyorum. Sevgili dostlar, evet kötü oldu. Yani bundan sonra nereye gideceğiz hep beraber göreceğiz. Videonun başında zaten bu durumun etkilerini bolca anlattım. Burada amacım en azından bu oyunları abuk sabuk fiyatlarla zamlanmadan önce almanız ve senelerce oynayarak zihinsel hasarınızı en aza indirmeniz. Genel olarak sürekli girip oynayabileceğiniz böyle zamansız oyunları eklemeye özen gösterdim. Bunların bazıları videonun başında dediğim gibi Game Pass'te falan da olabilir. Lütfen kendi tavsiyelerinizi de yorumlara yazın. Eksiklerim varsa onu da yazın. Videoyu beğenip yorumlamayı unutmayın. Yani canınızı da sıkmayın. Hayat falan da bitmedi. Saçmalamayın. Hayat devam ediyor tabii ki. Önümüzdeki günler ne getirecek göreceğiz. Sizleri öpüyor, seviyor ve bir daha böyle videolarda bir araya gelmemek dileğiyle kapatıyorum.